Evet, kayıt başladık. <laughs> Merhabalar, yeni videodan hepinize merhaba. Suratım böyle eblek eblek çıkıyor ya. <laughs> Evet, şimdi biz nereye gidiyoruz?
Fethiye TÜVTÜRK Muayene İstasyonu.
Fethiye'ye muayeneye. Gürhan'la babam muayeneye gidecek.
Muayene olacağız.
Babam da arabayla evet gidiyor.
Lastiklerimiz sağlam.
Önden babam ve ablamlar gidiyorlar. Biz de işte Damla'yla ve Gürhan'la gidiyoruz. Onlar muayeneye gidecek. Biz yine işte Fethiye'de takılacağız. Geçen sene de aynı şey yaşanmıştı.
No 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 no.
Ne?
Şu anda öyle sizi Fethiye'ye bırakıp çıkamayız.
Gerçekten mi? Takılamayacağız. <laughs> Şu an bu anı birlikte Türk Türkiye gidiyoruz o zaman.
Sonra birlikte takılacağız.
Peki.
Tüh.
Plan değişmiş, benim haberim yokmuş.
Tüh tüh Türkiye gidiyoruz.
Türk Türk. <laughs> Neyse öyle. İşte bakalım nasıl bir gün yaşanacak. Haydi.
All we got is time, so stay a while, stay a while. All we got is time.
Bakacağım. Evet, TüvTürk'e geldik. Dur şöyle iyiydi. Damla dedi ki ne kadar küçük burası dedi. İki araçlık muayene mi var sadece burada? Burası küçük yer, küçük yer.
Bir Ankara'ya bak bir şuraya.
İşte tabii canım öyle olacak tabii. Biz onun için geldik buraya. <laughs> Küçük yer diye geldik. Aa, çok tatlısınız. Allah tiplere bak. Tiplere gel.
Üstünde bir şey var onun.
Ne? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ne yapıyorsunuz?
Kapağını kapatıyoruz.
Tüpün şeyini sıkıyoruz.
Bitti muayeneler. Gürhan'ınki geçti. Babamınki birazdan çıkacak sonucu. Onun da geçer. Geçmiş olsun. <laughs>
Yok. Şey.
Fethiye'ye geldik. Ay sarsıntılı. Evet, biz şimdi Aşıklar Tepesi'ne geldik. Şurası çok güzel manzara var. Fethiye'yi tepeden.
Kale de varmış bak Sedacığım.
Evet, kale gibi bir şey. Kale bura mı acaba?
Şey, kale değil, sallıyorum.
Kale gibi bir şey var. Fethiye Kalesi varmış.
Bayrak tepesi.
Ben bilmiyordum öyle. Bu mu acaba?
Sallıyor.
Sallıyoruz. Şurası çok güzel ya. Manzara harika. Şimdi yakından çekeyim. Şöyle bir yer.
Güzel güzel.
Güzel ama evet.
Vallahi güzel.
Hava da güzel bugün şansımıza. Yağmurlu diyordu ama yağmadı.
Yok, iptal ettirdim ben ya.
Babam iptal ettirmiş.
Ya ya nereye kadar ya?
<laughs>
Kilo alıyor sana yağdan.
Oo bak bak.
Ama demişim, görüyorsunuz mu sırf şey.
Ney?
E, çatı.
Oo.
Hatay Spor'dan oynadı. Fethiye taraftarı yok ya.
Evet.
Ben gıcıklığına Fethiye'li taraftar tek başına. Hatay'da da beni çok tanırlar. Ulan ne yapıyorsun orada?
O spor şeyin yanı da stadın yanı da salı pazarı.
Stadı.
Evet, harika.
Evet.
Burası.
Ama çok büyükmüş teyze ya.
Hangi yönü?
Yani
Şey, kanal transportu.
Biliyorum biliyorum. Dağ yolunda.
evet ama bir şey daha küçüktü
Oraya basmadan şey.
Evet.
yani.
Evet.
Bizim bizim yaylamızda şu sağda bir tepe var ya.
Evet.
Evet.
Ortada yüksek bir tepe var. O tepenin tam dibi Burdur sınırı.
Evet.
Herhalde evet.
Burdur.
Burdur sınırı.
Çok güzel.
Allah Allah.
Alman lazım. Şimdi bu saçma sapan çeker.
Hayır.
<laughs> Bak bunu kayıt altına aldım. Hiç hoş olmadı.
Geç. Senin gibi öyle
<laughs> Bakın burası resmen şehir. Büyük şehir. Yani deniz kenarı büyük şehri.
Sedacığım.
Efendim babam.
Öyle bastım kırmızılandıydı.
Heh, ağacın için çıkartın.
Hani video çekiyor dedi.
Çatılar, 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 çatılar.
Şimdi çekmiyor, hiç rahat etmiyor. Ne olacak?
Ama güzel.
Gel sen de gel.
Şöyle virane bir yermiş. Oturacak yer de yok. O yüzden manzaraya baktık ve gidiyoruz. Yanımıza kahve falan almıştık. Şimdi ne yapacağımıza bir türlü karar veremedik. En sonunda Çalış plajına gidelim dedik. Orada kahvemizi falan içeriz. Sonra bakarız duruma göre. Evet. Evet, dondurma yemeye geldik. Yaşasın.
İnsanlar Ankara'da karla uğraşırken biz burada dondurma mı yiyeceğiz?
Yaşasın en sevdiğim dondurma. <laughs> Haydi. Nereden? Afrika'dan mı? <laughs>
Afrika'dan. Yok, oradan yer.
Ay, seçelim.
Uçak tello gelsene dondurma yapalım. Dağlarda, ileride.
Şu neymiş? Frambuaz. Evet, neli aldım? Karadutlu. Tuttu fruttili, karışık meyveli çok severim. Bir de frambuazlı. Aslında limonlu ve yoğurtlu favorimdir ama limonluyla çok hoşlaşmadık. Yoğurtlu da yokmuş. Sen neli aldın Damla?
Limon, karadut, damla çikolata.
Limonlu. <laughs> Damla tabii ki de damla çikolatalı aldı. Gürhan da geliyor. O şeyli, bal bademli çok seviyor Gürhan. Ablamlar da geliyorlar, babam falan. Dur bakalım.
Buralara bir yerlere park edip
Buraları buraları.
oralarına buralarına.
Var mı bende? Yoktur. Hiç mi yok? Heh.
Allah, kedinin güzelliğine bak. <laughs> Kuyruğunu sonradan takmışlar bunun.
Seda tutmayın.
Harika. Şeyler yok ama hala.
Ama demişsin.
Şezlong var.
Ee, evet şezlonglar yok.
Şimdi şezlong olmaz.
Olmaz mı?
Herkes başının altına yumuşak bir taş alsın.
Ee,
Yastık yapın uzanın.
Şey duvar dibine de oturalım.
ha duvar dibi de olabilir.
Duvar dibine de Ha, bak azaltın.
Ben yerimi buldum.
<laughs> Herkes bir yumuşak taş alsın.
Ben hap diye otururum. Benim
İçeri yere otururum.
Tamam.
Yumuşak var.
Aa,
He.
vereyim mi montumu?
Ne için?
Seda geliyor.
Oturmanız için.
Yok.
Ne geliyor?
Tek göz.
Minnoş.
Baksana kuyruğu sonradan takmışlar ona.
Aynen. <laughs> Mea diyor bak gel.
Şey. Bir parçada değiş şey bir parçada boya var, değişik var.
Gel pisi pisi pisi. Ne geliyor gel.
Bak sağ arka çamurluk değişik.
Gel minnoşum. Söylene söylene geliyor.
Kafadan darbe almış.
Miau. Gel gel gel. Çok tatlısın sen. Gel gel. Gel miau.
Gel.
Ay ne güzel koktu lan.
O.
Dur dur. Kedi.
Kız bu kız.
Ay nasıl korktum
Kedi ya.
Sana sürtünmek istedi.
birden. Ya canım.
E, seni sevdi, seni seçti Pikachu.
Abla.
Bakayım, kız bu.
No. Kız kız.
Gel gel.
Ya çok tatlı. Değil mi?
Arkadaş ben şeye
Hmm, bebeğim.
Birden şu kaydı şekeri.
Sen bizi nereden tanıdın?
Tanıdı bizi.
Baktım.
Ne var?
Oo.
Şekeri diyorum akşam.
Ha.
Yerden de şuraya oturacağım.
Bembeyaz ya.
Oradan yere oturabilirim.
Çok tatlı.
Ben de oturacağım yere.
Bak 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 arasından su. <laughs> Ana bak.
Evet, şöyle. Artiste var.
<laughs> Bacaklarımın arasından sekiz çizdi.
Gürhan gel buraya otur, ben oturamıyorum. Şöyle yere oturacağım. Neden?
Aşkım, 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 aşkım.
Daha iyi. Oho masa. Vay bak manyaksın. Şaka.
Oo. Oo.
Ne masası ya?
Hmm. Oo. Bak bak.
Allah Allah.
Bacağımın arasından <laughs> sekiz çiziyor ya. Çok iyi ya. Gel.
Heh. Heh, ablan da.
Gel. Allah böyle bir sürtünme.
Herkül ne yapar seni gidince?
Ablan da döşek sarı sana.
Oo. <laughs> Aa.
Sarı sarı gözler.
<laughs> Aa, çok güzel bir duygu. Sürtünüyor bana. <laughs> Hem de bastıra bastıra sürtünüyor.
O.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bülent
Aa, bebeğim.
Çık zaten.
<laughs> Öyle bir sürtünüyor ki bastırarak.
Dur abi onu aç bakalım.
Dur dur dur.
Biraz bekle.
Şimdi gitsin kendisi.
Ben seni seveni seni seveni de sevmem.
Bana burayı mı bıraktınız peki?
Yürü git.
Ben de oraya doğru geleyim.
Ha sen gel.
Ama yani
Nasıl?
Yok ben de arkamı dönük de oturuyorum.
Aa, seninki şeymiş, demirliymiş.
kuyruğunu da ağzıma sokacak.
<laughs> Ay çok tatlı ya. Hala çekiyormuşum ben bu arada videoyu. Oo. Hmm. Taş toplayalım.
Ne yapacaksınız? Kavga çıkartacaksınız mı?
Her deniz kenarından taş toplama geleneği vardı.
Ankara bebeleri.
Selam abi seni
Ha kanka geliyor şimdi görürsün.
Güvercinleri besliyoruz. Çekirdekleri çitleyip içine atıyorum.
Gel. Beyaz.
<laughs>
Gel beyaz.
Kabuğunu da yemiyorlar.
Kabuklarını da benim kafama atıyor.
Al. <laughs> Al. Kuşlar iyice çoğaldı.
Al.
Gel.
Bir saattir bir tane bile çitlemiyorum.
Ha bu şey olan ya. Gel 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 gel. Ee, kahveli olan kahveli.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen Onları böylece dökeceğiz zaten.
Hepsini onlara verdim çitleyip çitleyip.
Koy onları.
Gel.
Cins kuşlar bunlar. Paçalı maçalı, beyaz beyaz.
Cins midir nedir ya?
<laughs> Babamın az önce eline kadar geldi. Sonra ürktüler bir şeyden.
Gel.
Damla ablam kaldı. Nereye yürüyor? En sevdiğim şey yürüyor.
Hadi bir yürüyün de gelin hadi.
Yaşam boyu su fazlası.
Evet hadi.
Al çekirdeklerini.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Suyunuz var mı? Su istiyorsunuz mu?
Evet, metroya geldik. Fethiye'deyiz.
Elma bak bu sert güzel olur ya elma.
Tamam, istiyorsan alalım.
Yunan elmasını biliyor.
Sebze mebze de var içeride de. Genel olarak bu şekil. Balık var.
Ya da da dedi.
Efendim. Seda Deze.
Akşama şeylik var güzel.
Akşama bir şey bakalım. Ama ne?
Şeyler
Ana, ahtapot. Çok belli olmuyor. O belli olmuyor. Bak şu vantuzlara bak. Ana.
Bak bak şu.
Evet. Vay, ne kadarmış? yüz on iki lira mı?
iki yüz bence olan.
Muhtemelen öyledir ya. Ahtapot yeter çok seviyor. Ben hiç yemedim de ahtapot. Burada öyle her türlü antin kuntin şey var ya.
iki yüz on.
Kaz var, ördek var, tavşan var, ne varsa ahtapot bile varmış baksana.
Ahtapot ben de yemiştim. Güzeldi.
İlk defa gördüm. Hiç yemedim.
Onu da kızartıyorlar. Oo şurada da var değişiklerine baksana.
Kılıçlar.
Bak. Onlar onlar ne?
Hmm.
Çöp şiş onlar. Çöp. Çatal şeklinde. Bambu cips çatalıymış.
Tamam. Hmm.
Yukarıda da şeyleri var bak. Çeşitli pipetler var.
Çeşitleri.
E daha şey istiyordum bak.
Ney?
Şunlardan neydi? Buzdolabı poşetleri.
İstiyor muydum?
Tabi istiyordum.
Ha, istiyormuşum. <laughs> Olabilir. Kayıt.
Sofrayı alma.
Lazım piknik. Ya hadi ya tik tik.
Fik fik.
Buyurun şiş var köfte var aile için salonumuzda.
Tamam, buralarını kes. <laughs>
Son Şey mi?
Ha, video sonu.
Video sonu.
Video sonu yapıyoruz.
Yani son video değil, video sonu.
Evet, video sonu pardon.
Evet, babam alışık video sonlarına.
Evet.
<laughs>
<laughs> Biz ge- gittik geldik, metroya gittik, oradan oraya gittik, hepsini çektim.
En güzeli bizde. Metroyu bırak, en önemlisi şeyi,
Neyi?
Gururluyuz.
arabayı muayene ettirdik.
Muayene ettirdik.
Gururluyuz, mutluyuz.
Hırtladık oldu, hiçbir şey olmadı.
Nasıl, güzel değil mi her şey?
Şeysiz, sorunsuz geçti böyle.
Her şey.
Oh mis.
Oradan girdi, oradan çıktı.
Oh.
Fabrika gibi.
Oh
Hiç sıkıntı yok.
Aynen.
harika. Evet. Ondan sonra öyle
Evet.
Oradan hırtladık, geldik, yemeği yedik.
geldik, yemeğimizi yedik. Artık bu vlogun da sonuna geldik. Şöyle ablamları da çekeyim bir dakika.
Evet.
Onları da görmek isteyenler olacaktır muhakkak.
Ya. Kesinlikle katılıyorum, destekliyorum, arkandayım, bastırıyorum.
Hepimiz böyle işte saadet içerisinde.
Evet.
Yallah tazik.
<laughs>
<laughs>
Evet, o zaman dur şöyle yapayım, kalkayım.
Goodbye şey, goodbye bye.
Hep beraber el sallayın.
Goodbye bye, iyi geceler.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin.
Var.
Var mı?
Ya da sonsuza kadar susun.
Güzel bir gündü. Güzel bir şey.
Vallahi zorunlu bir Fethiye
Sayenizde efendim.
Evet.
oldu.
Evet.
Evet.
Muayeneden dolayı.
Ama güzel oldu.
Bir de diyor ki şey Gülten ablam he öyle oldu diyor.
Ha.
<laughs>
Ama
<laughs>
Test etti onu da.
güzel oldu manasında söyledim. Yani iyi ki de
Evet.
Vallahi bilmiyorum, ben dedim zorunlu oldu dedim.
öyle oldu. Sorunlu olduğunu dedim bence. Ya güzel bir zorunluluk.
Ben dedim zorunlu oldu. He öyle oldu dedi.
Öyle söylemek istedim.
Çalış plajında
Yanlış anlaşılma.
Neyse.
kuşları besledik
Evet.
Evet.
falan filan, neler neler.
Neler
Evet.
Ya plaja gidiyorsun.
neler.
Hı.
Dinleneyim, ayağımı uzatayım diye çalış diyor.
Çalış.
Yani öyle bir plaj olamaz yani.
<laughs> Öyle plaj mı olur ya?
Böyle plaj mı olur?
Yani.
Dinlenmeye, tatile gelmişsin,
O yüzden
Kader utansın.
çalış. Neyse işte öyle
ha, yani. Neyse
Güzel bir
kader.
ama.
gündü.
Adın Kadir olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aynen, bizim için de, biz de size teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet. İyi ki geldiniz, iyi ki
O zaman
Teşekkür
varsınız.
izlediğiniz için de size teşekkür ediyoruz.
ederiz. İyi ki varsınız.
Abone olmayı unutmayın.
Selamun kavli.
Evet.
Güle güle, hoşça
Beğenin,
Beğenin,
kalın.
likelayın.
paylaşın, lütfen yorum yapın.
Beğenin, paylaşın, likelayın, retweet edin, e, konum atın, öyle bir şey.
Evet. İlle de bir şeyler yapın işte canım.
<laughs> Abone olun, abone olun. Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Bye.
Hoşçakalın.
Tschüss, bye bye.